Evet arkadaşlar, yeni bir kulüp moduyla karşınızdayım. Bugün yine yanımda Semski ve Korvas var. Korvas Uranüs oynuyor. Semski'nin ne oynadığını ben de bilmiyorum. Kendi oynadığımın da ne olduğunu, Lylia diye bir isimli biri. Çok bilmiyorum ama böyle mayınlar bırakıp duruyor.
Ne oluyor orada?
Ne yaptı bu?
Oo, adamlar üçümüzü de kesti orada.
Nasıl bir karakter böyle?
Aa, ölüyor.
Işınlanıyorum, atlıyorum falan bir şeyler yapıyorum.
Benim bu iyileştirme mi?
Adamlar vallahi kesti bizi ha.
Lylia karaçizinin dört saniye önceki konumuna döner ve o esnada can ve mana değerini geri kazanır. He, bu benim şeymiş. Ultim çok kötü ya. Sadece can veriyor. Hasar değil ki bu karakterin ultisi. Canını tazeliyor.
Abi geri çıkacağım. Adamlar vallahi iyi vuruyor ha.
Evet evet ama ben çözdüm karakteri ya.
Kestim birini.
Şöyle sadece
Bana can lazım ya.
Ben öleceğim mi? Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam.
ben çözdüm karakteri ama.
Ben niye can alıyorum şu an? Durduk yere.
Nasıl?
Durduk yere abi şu an yüz yüz can alıyordum da tam gitti bir yana. Yok benim mi can var?
Acaba benden mi ya? Benimki can veren bir karakter.
Ha, olabilir abi. Bu ne yapıyor? Oha!
Reis bir,
<laughs> Ne yapıyor abi bu?
Mecbur ölmem lazımdı ya.
reis bir yerinde dur, gözünü seveyim ya.
Map'i, map'i dolaştı.
Vallahi.
Ha bunlar ne yapıyor ya? Ölmüyor. Öl... Vallahi karşısında combo biraz sıkıntı.
Ama kötü de oynuyorlar sanki he.
Heh, aldım.
Böyle tuhaf oynuyorlar yani. Adam kule altı baksana değişik.
Şu cana, şu canı alıp kaçacağım ben şuradan. Heh.
Benimki çok az vuruyor ama böyle sürekli vuruyor. Öyle bir şey var skill.
Ne yapayım? Şu can basayım size. Tamam. Şu şunu almayayım acaba?
Bu alan hasarını maxlayalım o zaman.
Bak şuraya geri kaçacağım biraz.
Of, çok iyi.
Helal abi, çok iyi. Onu alırız, onu alırız. Vallahi ne oldu orada ama bilmiyorum, ölmedim adam.
Ama ben birini daha kestim.
Helal abi, çok iyi.
Ha, vurdum, slow yedi. O sonradan bir daha patlıyor herhalde attığım şey.
Kestim onu da.
Yani çok iyisin.
Ah be.
Ha, gel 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 kovala.
Onu kesemedim.
Hayır hayır hayır, sen kovalama.
Sıkıntı yok.
Re- Abicim bir yerinde duruyor.
Uçuyor bak, uçuyor.
Bir şey.
Öldü öldü. Ne yapıyor bu anlamadım.
Hayır, bir şey yaptığı da yok. Boş boş <laughs> map'i geziyor.
Aynen boş boş dolaştı geldi öldü.
O karşı rakibi var ya. Karşı rakip de Semski diye biri var sanki.
Evet evet biliyorum.
Bakayım.
Ben onu diyecektim de okumamıştım. Maça girmeden önce gördüm ben de.
Hı.
Allah.
Hemle başlayan biri var evet.
Nice. Kestik.
Bunlar keser miyim acaba?
Bak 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 nasıl vuruyorum.
Kestik abi, gel gel gel.
Hop Allah.
Çok iyi aldık.
Nice. Bu karakter iyiymiş lan benim oynadığım karakter.
Çalıda biri var.
Evet evet abi, o fena değil.
Çalıda biri var.
Valla hoşuma gitti yani.
Şunu aldık bu arada hadi. Çok iyisin abi. Oo helal. Çok iyiyiz. Üçümüz oynuyoruz ha.
Ya reis bir yerinde dur, gözünü seveyim. Ne yapıyorsun sen ya?
Hepsini yok ettik ha üçümüz valla.
Oo.
Görüyor musun benimki nasıl ca- canı fırlıyor hemen.
Ama tek tek de alıyor ya. Ne yapıyor anlamadım bunlar.
Bu karakter manyak bir şey ya. Ben bu karakter hoşuma gitti valla.
Biliyorum abi onu, hatta bizde kostüm var. Yıldız Üyelik'ten şeyini almıştık, kostüm almıştık.
Hadi hadi.
Evet. Can alsak şuradan.
Ah be.
Adam canı az bayağı bu arada. Şunların can şöyle.
Çok fena vuruyor. Aha yakaladım. Bir vuruş. Patlaması gelse. Sen öyle reis. Bu ne yapıyor? Dokunuşluğu var. Adam Semskin'in üstüne yürüyor ya. Garip oynuyorlar harbiden.
Ne keserim ben bu arada.
Semski sana yardıma geldim. Bunu alırız.
Aldık ya.
Güzel.
Aynen nice.
Kaçtı ya bir canla. Zilong.
Ya yine mi dönüyorum kardeşim? Sen dönüp dönüp ölüyorsun ya.
Bak uçuyor bak.
Sıkıl oyun.
<laughs> Dört dört bir anlamadım.
Vallahi adam hiç sıkılmıyor ya.
Dönüp dönüp ölüyor harbi ya.
Harbi dört dört bir anlamadım.
Deli mi ne?
Yani tek yeteneği <laughs> oyalamak yani.
<chuckles>
Maçtaki görevi o yani.
O mu skill'in özelliği?
Evet şey karakterin şeyi girişte yazıyor.
Oyalamak.
Rakip takımı oyalar.
O bir yana çok vurdu, bir dakika geri kaçana.
Valla ben bayağı vurdum adamlara.
Aha çok iyi. Şu farmı biraz seveyim. Çalıda biri var solda.
Aa ben kötü öleceğim mi? Yok. Nice. Helal.
Güzel aldık. Şöyle canını da toplayalım biraz da.
Ah son anda kaçtım. Çok iyi.
Uf çok iyi aldık be ya. Ya şu minyonlar bir gidemedi ya. Çıkamıyor. Kuleyi alacağız.
Benim ultim can veriyor ya o çok iyi oluyor ya.
Heh.
Sürekli kendi canlayabiliyor.
Kuleyi alıyorum ben. Tamam güzel. Onu da alırız belki
Reis bir tur at bakayım
Helal.
diyeceğim de.
sen.
Tamam şu an kontrol bizde de. Bak geliyor dönüp dolaşıyor yine.
<laughs>
Bak reis yine.
Oo tek yedim.
Ha, dikkat etmek lazım. Onu alırız onu.
Aha öldü bu da.
Ah be öldüm be. Vallahi var ya ben de ölmedim abi biliyor musun?
Aha.
Bu karakter ölmüyor benim abi.
Ben baya ben de bayağıdır ölmüyordum.
Valla ben dört kere öldüm de ben başta bayağı öldüm ya.
İyi oldu eşya falan aldık ya.
Yok yok.
Bayağıdır ölmüyordum.
Hepimiz iyiyiz ya şu an abi.
Ara sıra ölmek gerekiyor.
Takım iyi.
Ben başta çok öldüm. Yoksa bu karakter bayağı bu- manyak bir şeymiş.
Ya burada hani eşya alamıyorsun ya.
Ne ki bu karakterin ismi?
Ara sıra mecbur ölmek gerekiyor ya.
Fovius.
Baksana yedi bin sekiz yüz altınım varmış.
Evet ara sıra ölmek lazım.
Yani iyi ki ölmüşüm. Bizim, ta- bizim takımdaki Zeyno'yu gördün mü?
Ve can bazen hiç böyle çok az olduğunda ölmek de iyi olabiliyor.
<laughs> beş bin sekiz yüz altını var. Nasıl becermiş bilmiyorum ama. Yenen takımda nasıl o kadar az altın olur bir insan?
<chuckles> Ben de anlamadım nasıl başardım. Az önce girdiğimiz başta öyleydi bu arada.
Rakip, rakipte bir geçtiği bir kişi yok bir de.
Evet.
Oğlum karakterin ultisi falan var ya dehşet bir şey ya.
Oğlum sen adamın bana yaptığını gördün mü?
Zıplayıp duruyor değil mi abi?
Adam bana tek attı. Nasıl kasmış bu eleman?
Kim bu mu?
Evet çok fena kasmış.
Öldü abi öldü. Aldım onu.
Ya seninki tank ya. Antiliyor.
Valla ben ölmüyorum bu arada biliyor musun? Manyak bir şey yemek.
Diyorum ya Uranüs çok güçlü ya.
Evet.
Dümdüz yürüyor böyle etrafında bir şey çevirip kesiyor millet.
Evet. Bir de kolay oynuyorum sana. Skill'leri falan çok zor değil bu arada.
Aynen bir de no skill böyle. Basıyorsun tank ya hani basıyorsun etrafında bir şey dönüyor sadece.
Evet zıplıyorum bir de o kadar.
Hani kendini koruman falan da gerekmiyor.
Ben öleceğim gibi ya.
Evet baksana. Abi can çıkıyor şuradan, can alırız. Sen geride kal biraz.
Nice. İyiyiz ya şunu.
Şu canı da alsak. Canları fullesek iyi olacak. Ha girdi herif.
Öldüm ya.
Tamam bunları keselim orada ikisini de. Hadi şunu var.
Öldü o. Nice.
Dönüyor.
O da öldü.
Tamam aldım ikisini de çıktım.
Helal. Helal helal. Bir kişi kaldı ya adamlarda.
Valla benimki harbi çok iyi ya. Bayağı iyi yani.
Vallahi bu karakter de iyi ya.
Baksana abi bak bak.
Valla direkt canımı fulluyormuş bu ultime. İyiymiş aslında.
Yıkar mıyız? Anayı, ana kuleyi.
Ama bence şeyde dereceli de çok oynanacak bir karakter değil bu.
Nice.
Evet burada şimdi herkes ne oldu belli olmuyor ki.
Yo seninki seninki iyi bu arada, dereceli değil de benimki kötü.
Gücü yani belli değil burada. Herkes Hayır, be- ya şey diyorum abi orada hani
Ya benimkinin ama mesela benimki az vuruyor ama seri seri çok vuruyor. Böyle ultim de canımı fulluyor falan ama dediğim gibi aynen, takım fight'ta böyle az vurması sıkıntı birazcık ya.
işte az çok anlayamıyorsun burada. Hani test ettiğin aslında çok şey değil.
Ah be, ışından atamadım ya.
Burada çok anlaşılmıyor güç şeyin gücü.
Bitirdik galiba ya.
Adamın içinden geçtim ben ya.
Helal be.
Güzel ya, rahat yendik.
Vallahi manyak attık ha.
Ben dedim ya kompumuz iyi oldu bu sefer. İyi güzel
Vallahi
Vallahi ben on kill aldım.
yendik.
Bil- bir de bilmediğim karakterle oynadım ya. Bayağı iyiymiş.
Ya şu yıldız üyeliği maxlamaya çalışıyorum arkadaşlar.
yirmi asist var.
Bir sürü ödül var çünkü. Hesapta karakter eksiğim vardı. Ara sıra bu modları da oynuyoruz o yüzden. Güzel ilerlettim hesabı. Birkaç karakter daha satın alırsam rahat edeceğim sıralıda. Güzel oldu bu şekilde. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.